Vermiyor, yalan söylüyorlar. Yönetim var ama.
Konya'ya mı?
Gideceğim yok.
Kadınlar gidiyor mu Konya'ya?
Kadınlar da hepsi gidiyor.
Ya
Burnunu falan kim parçaladı böyle ağzını?
Ya baş ver oğlum ya.
Kavga mı ettin?
Adamlar beni dergahdan kovuyor.
Öf ya, öf yavrum manitaya baksana çiçek. Şş.
Ya.
İçmişler.
Burayı yapsana şunu bana.
Dişte dişte onu.
Yaptım işte.
Dişte dişte dişte.
Ya bunu ver, şunu versene bana şunu. Sarı.
Olmaz.
Bunu mu?
Sarı var ya şuraya.
Ha, o 25 milyon. Para varsa vereyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu evli kardeşimin bol bol dükkana bol bol müşteri bak evde kaldı.
Amin.
Mutfağımı evde unuttum. Bir şey yememiş, aç kalmış. Olduğu gibi portakal suyunu Muharrem Hoca'ya vermiş.
Evet.
Allah'ı sevmiş.
Oğlum seni çekiyor, onu çekmiyor.
Uykusunu bozmuş. Uyumamış.
Bu kardeşimiz hasta baksın.
Geceden beri ibadet yapmış. Seyfullah Vekil'in ablasına dua etmiş.
Amin.
Yarın beni çağırmışlar, bugün burada merit varmış, kudret ağlar demiş, sarpakları bile yanına almış.
Amin. Ağlayacak.
Ver hadi ver lan yeter. <laughs> Kardeşim dükkana bol olmuş, vermeyi nasip eyle.
Ya yüksek seslen duyalım.
Bu da gelen kardeşim kabrini cennet eyle. Geri kalan komşular mahallesinde sabırlar.
İçki masalarını kumar
Seyfullah Vekil'in ablasının da günahlarını affeyle, kabrini cennet eyle. Ruhunu şad eyle. Günahlarımızı affeyle. Bu sultanımızı da ziyaret etmeyi nasip eyle. Onun da gönlünü almayı nasip eyle. Ben bu akşam koyun gidecektim ama yollamıyorlar beni. Hadi ver lan.
İçme.
Veriyor bak veriyor.
Torba nerede torba?
Bana da bir dua etsene ya.
Torbayı versene torbayı.
Şşş.
Dedim oğlum. Bunlar bana yolla. Bak kaç kuruş. Onlar.
Sen dün akşam neredeydin?
Ya gelsene bir taksi versene şu kadar taksi. Gel lan.
Takke yok.
Şimdi ben çocuğuna gideceğim, gene bu parayı yatıracağım oraya.
50 milyon mu?